Selamünaleyküm arkadaşlar. İyi akşamlar. Canlarım benim. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Rabbim iyiliğinizi versin. Kurban olduğum Allah'ım. Bugün bir köfte yapalım dedik. Hatice yenge de bize gelecekmiş. Ekmeğini yemeden dedim gel dedim. Burada yiyelim dedim canlarım benim. Birazcık köfte çektim. Onu yoğurayım. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Sizler ne işine meşguldünüz canlarım benim? Sizler ne pişirdiniz? Ben bugün köfte başındayım. <laughs> Kıymet abi biberimizi getirelim kızım. Bucuk şey olmuş bu. Kıymet var, Hatice yengem var. Ben de yemeden gelin de dedim. Fidana da açın da gelsin kız buraya.
Gelmem, Hidayet olur, gelmez o.
Ha.
Gelmez dedim de anne gelemem, Hidayet var dedi.
Oturaydı evde Hidayet'te.
Oturmaz o. Otursun.
İyi canım olsun öylece. Oo, köfte de buz gibi.
Tavuk şey mi öbür etten mi?
Göğüs, tavuk, he, öbürünün nasıl gücümüz yesin de aslında diyeceğim gibi Yok yok.
Belki de kurbandan da.
Öbürünü nasıl alacağım? Öbürünü kurbandan kurbana.
Pahalı onlar yavrum.
He.
Bizim Yunus da iri çektirmiş.
Al kıymet götür kızım. Ortadan kalksın. Ne?
Bunu iri çektirmiş.
Ha, şey biberi mi? Ben iri çektirmemesi yemem yeriyi.
Ufadı de bunu iri çektirmiş.
He. Her şeysini kattık canlarım benim içinin. Böyle yoğuralım.
Uzattın mıydı?
Attım attım tuzunu her şeysini attım. Oo, buz gibi anam bu da.
Dolaptan çıkarttıysan.
Buyurun gelin canlarım benim yiyelim. Köfte yiyelim buyurun gelin. Öbür eti de kurbandan kurbandan şeyi Hatice yenge.
Olsun öyle can alınmaz ya yanında var olur.
Yalan konuşmaya kulağı asma. Seni kandırırım ama depem diyene kandıramam.
Tabii. Bu da iyi oluyor ama.
He olsun ama.
Tatlı oluyor.
Hah.
Ablam bilmezdi de burada şey deyince burada belli.
Aman. Bismillahirrahmanirrahim.
Yardım edin mi kız?
Desen batıracağım, önce namaz kılacağım.
<laughs>
He, otur sen değil misafir geldi. Dökülür bence.
Gel istersen dökelim.
Dur elimi yıkayayım geleyim.
He.
Yıkayayım iki yerden çabuk.
Şu ben şey namaz kılacağım onun için.
He, ezan ağzarım
Onun için şey etmedim. Kıymetim sen ne ördün ya? Bir el salla seyircilerine be. Ha? Allah kızım bir nasılsınız de, iyi misiniz de. Ha, seni istiyorlar bak.
Ne ya kız?
Meşhur olduk anam valla.
Niye? Niye zor örtülüyor kız? Yaş mı gördü bu?
Hatice yenge şey, yaş değil, şişiyor.
Niye sıcaktan mı?
Kapı ikinci elde.
Olsun.
He, sıfır değil. He, pecelerim var.
Keşke bize gitsek daha çok işi.
He, kapılar pecelenmeyen şeydi vallahi.
Allah pek çok işi.
İkinci el aldık taktık. Niye yalan konuşuyor?
Olsun ya ne olacak ki?
He.
Çünkü biz de bir şey etsek de gitsek vallahi kız.
He.
Bir yere olursa gidemezsik.
İnşallah kurban oldum. Bacım git her şeyi bakalım nasıl gideceğim.
Her şey bağlı.
He.
Zor oluyor.
He. He.
Nuracansın hayırlısı.
Hayırlısı kurban olduğum Allah'ım. Düğünü dene.
Allah'ım büyük yani.
Ev yapan aman içine git tut. Ev yapana kurban olduğum Allah'ım.
Onu şuraya getir ha kız.
Oraya mı getireyim?
Şunu şuraya al diyorum ha.
Hı.
Hı.
Ev yapana, düğünü dene kurban olduğum Allah'ım.
Allah'ım. Hayırlısına içine malzemesini bir yapsaydık. 10 tane kapı lazım. Fayans.
He.
Parke.
Öğreteceğim diyorum ya. Vallahi ikinci el taktırdık pecelerini, kapılarını.
Mutfak dolabı.
Evet. Neye gücün gidiyorsa
Bu aklıma gelse de bir son çıtlık vardı getirirdim.
ayağını yorganına göre uzatacağım.
Hiç aklıma gelmedi.
Vay ilin şunu var benim de olsun. Vay şunu elinden dans edilmez. Ben edemem.
Ne dans edeceğim kız.
Ben yalan konuşmayayım vallahi. Ben edemem.
Elinden dans etsen ya, arkada kal.
Heh. Vallahi. Ya. Şu ilin şunu da benim olsun. İlin şunu var. Ay yeter yeter kafamızı soktuk. İnşallah sizlerin de olur kurban olduğum Allah'ım.
Bir de biz herkese hayırlısıyla ya. Tuvalete gitmek zor.
Ee,
Kadına bakma da o zor. Banyo işi zor. İşte var işler.
İnşallah kurban olduğum Allah'ım. Allah'ın yüzüne baksın.
Allah Allah.
Allah'ım olmayanlara versin.
İnşallah ya.
Kiradalara versin. Kurban olduğum Allah'ım.
Bardağı odalarına.
Ondan zor örtülüyor. Şey olmadı mı?
Zaten ev sahibiye de açalım şeyden. Bir daha çıkınca biz oturalım.
Niye?
Şu kadar artırım yapıyorlar şeyler.
He. He.
Gelenler.
He.
De o 300 oldu.
Ay, oturması 300 mü kira?
300 oldu.
Hmm.
Evvelden kaç otururdu?
250. Sen çocuk bir şey etseydi hemen gitsin.
Evet. Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır.
Gel kıymet.
Buyurun gelin canlarım benim.
Ekmeğe niye buğralayım benimki gibi?
Uğrarlar. Çay çekmeye var kızım oradan.
Yok, bana gitti.
Olsun kız değil. Soğanımızı da keselim. Buyurun gelin canlarım benim.
Buna kadınlar değil.
Allah ne verdiyse yağlı yağlı.
Akkız gelecek akşam dediydim. Patates koyun yine dürünüm diye.
Kim?
Şey var ya. Şu. Kısmı var.
Ha. He.
O dedi.
Fahrettin abi de diyor ta canımı istettiniz diyor.
<laughs>
Ben de Fahrettin abi deseydin sana da dürerdik diyor.
Daha dürümüm de gitti diyeydin. <laughs>
Allah. Yiyin kıymet. Kaşık ne alın da yiyin kızım.
Bismillahirrahmanirrahim. Gelin buyurun köfte yiyelim.
Buyurun canlarım benim. Şu sütlümüzü de kaldırayım. Sütlü de şey, için yenmiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Tuzu iyi mi Hatice yenge?
Acı tuzlu.
Tut mu?
Sen bak yine de belki de tuzumu yiyin tuz olma.
Yok ben az attım biliyor musun? Belki adam senin tansiyonun olur.
He. Ya canım tuzu tuz yenmez ki.
He.
Bu eski şeyler oturduğum yerde Naciye'nin yerinde aklıma geldi. Günlerime.
He.
Vallahi o zaman bir ayrı dedim. Şimdi bir ayrı sıkıntı.
Tabii.
Sare alim iyiydi. Kızıyla o kaynatayıydı.
He. Biliyorsun. Başına geleni çekeceğim, öğreteceğim.
Bir makineye vermiş herhalde. Biberin acı mı?
Hmm. Yemek biberim acı.
Çünkü tatlı.
Bahçeden çektiydim. Acı. Getir hadi. Haydi.
Gel hadi gel. Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik. Bir de çay içelim canlarım benim. Buyurun gelin. Çayımızı içelim. Canlarım benim. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Rabbim iyiliğinizi versin kurban olduğum Allah'ım. Ben de Hatice yenge telefon açmış da sana varacağım diyeyim. Ben de yemek yemeden gel de dedim. Burada yiyelim dedim, beraber dedim. Yarın onlar gelmiş kıymatına ikisi. Yağlı yağ ne verdiyse Allah'ım yedik içtik. Bir de çayımızı içelim canlarım benim. Allah'ım ne verdiyse. Sizler ne işine meşguldünüz? Gayrı bir yana gidemiyorsunuz. Sizler de gayrı biz köy yerindeyik. Bizler geziyor bağlım be.
Ablam bile hiçbir yanına gitmezler. Şimdi
Nasıl gitsinler anam, şehirde hele hiç yok.
yasaklı şey.
Şehir hele iyice yasak.
Koya, bu ay çıkınca diye koya geleceğim diye.
He.
Şimdi tornavası.
Koca Sara mı?
Koslar'ın Tornava koyu var orada.
He.
Kaynanasının arsaları vardı ya.
He, oraya mı yaptıracaklar evi?
Yaptırmadı işte, yaptırım diye bakalım. Yaptırım yaptırım.
He, yaptırsın göreceksin ki toz yazık valla.
Şey var arkadaş, o sürme gibi ev var ya, o ev var.
He he.
Bizim her gün öldüğü, hastalandığı sıralarda
Konteyner mi? He, o zaman dediler de o konteyner evi mi ne alacak diyorlardı ya.
He, o zaman aldı.
Kaç aldılardı o zaman?
9 muydu, 10 muydu, öyle bir şey. 10 oldu herhalde.
Hmm. İyi o da olsun yazık anam gitti.
10 milyar mıydı, 10 milyon muydu?
Zor güne biz köy yerlerinde arkadaşlar gelip gidiyor yani bu kadar burada yasak yok da. Burada da cumartesi pazar var. 9 saat 9'dan sonra yasak. Ben ne bileyim Allah şehir illerinden Allah'ım kurban olduğum Allah'ım sabırlar versin.
Allah yani şu pis hastalık bittiydi, hayırlısıyla.
Kurban olduğum Allah'ım inşallah şu hastalık biter de buyurun gelin bizlere canlarım benim.
İnşallah gider.
İnşallah kurban olduğum Allah'ım şöyle perşembeler yüzü hürmetine ya Rabbim kurban olduğum Allah'ım inşallah gider. Vallahi inşallah gitse de. Ne olacak kız? Allah zor. Senin telefonda müzik mi çalıyor sen? Kapat onu. Kapat oğlum onu. Serhat'ım çekiyor. Çekmemi de Serhat'ım. Onun ellerinde de yara çıkmış da yarın şurada sağlık ocağına bir götüreyim. Her yerinden yara çıkmış, elinden, ayağından.
Ne yarası ki yaz?
Eksema kız, aynı babası.
Ha, ha.
Çimentoya kirece girdi mi ne örüyor?
Alerji yapıyor o zaman ona.
He, eksema oluyor o da ne örüyor? Kaşıyor, her yerini yara eder. Da onu da şurada sağlık ocağına bir çıkartayım yarın. Nasıl mahvetmiş kendini. Kaşıyacağım diye.
Allah ne bileyim Allah'ım kurban olduğum Allah'ım ne bileyim. Allah'ım. Ay ne olacak böyle böyle Allah. Allah hayat bakalım.
Dünyanın hiç tadı yok, tuzu yok. Hayat pahalandı iyicene.
Bakalım bu vallahi evvelden nem diyorum şey paranı nem hiç yok nem diyorum öteberi peri diyemedim de kız.
Eskiden 100 lira dedi mi her şeyi alınırdı her şey.
Öteberi derdi şimdi hiç yok hiç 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 vallahi.
Hiçbir şey etmiyor hiç.
Bir portakal alsam 4 tane giriyor. 5 milyon. Karın domates salatalık hiç almam da ben yazdan dolaba atıyorum.
Salatalığı, domatesi de.
Yo. Domatesi, biberi bütün bütün atarım.
He, fidan da atar.
He, şurada kızartırız. Haşlarım. Öyle derim. Bunları zaten alamaz. Bunları neyle alacağım, şey diyeceğim. Öyle derim. Menemeni de öldürüp koyuyorum.
Bizimki de bir eşki olmuş domatesten dolayı.
Domatesten o.
Nasıl eşki? Dün açtım duruyor öyle de.
O domatesin köy domatesinden itme bir daha.
Sabah azıcık biberden yapayım. Ne yapayım ya?
O sert domatesler var ya, ondan it.
He. Fidan da vardı. Sertini ayrı koysaydık ne?
Ha. İşte köy domatesi sulu oluyor ya,
Anam nasıl eşki? Tuturup gibi.
eşki olur o köy domatesi eşki olur.
Biberi de azıcık az olmuş.
Ha.
Dün bir tane biber getirdi geçen geldiğimde. Doğranmış biberden ona iyi bir kavurdum. O eşki dediğimden de azıcık döktüm. Sıpalar yine yemedi.
O eşki de ondan o.
Eşki değildi de biber değişik gibi kokuyor. Çiğ biber koyduydu bir de.
He.
Pişirici mi koyuyorsun sen?
Ben şey derim mesela öldürürüm bir koca pakırda yazın doğrarık Rümeysa'yla.
He.
Onu doğradım mı biberini açık öldürürüm. Ayrıyeten. Ondan sonra domatesini dökerim. Domatesiyle de açık olur. Yağsını ederim. Tuzunu atarım. Sıcağıyla da kavanozlara kapatırım. Ters döndürürüm. Gel kıymet ver kızım şunu alsın. Ters döndürürüm. Ondan sonra şey derim. Bir tepsiyle tut hele.
Naciye 8 kaç yaşındayım dedi kız bu.
Ki?
38 yaşında mıyım ne dedi? Ha şey büyük anam Ayşe. 30 yaşındayım diye Ayşe da.
Hı.
Benim gelin geldiğimde kucağıma verdiler de Ayşe'yi.
Ben içmem.
Karı bir yaşında mıydı? Kaç yılsa bilmiyorum.
İç oğlum da bir dinem.
Yok yok.
İçin kızsın ne işte.
Hiç. Kremlerini süreydin eline bir.
Ne kremi orada ne süreceğim.
Getirmiş misin ya oradan.
O şey.
Tuz krem mi?
O düz krem.
Ha.
Kaşıntı kremi değil ki o.
Yarın şuraya bir çıkartayım seni o zaman. Onunla mı? Aynı babana çekmişsin, baban da öyle. Vallahi. Onda da olur. Bir çimentoya şeye girsin, ekseme her yerinden çıkar. Bunun da öyle. Oğlum dinlenirdi onu bilsek. Biz bile 40 yaş.
Arabayla götürdüler herhalde yani.
40 yaşında, bizler de 40 yaşında Hatice yenge öğrenecek.
Anamızdan duvara yaşıyor.
He, anamdan doğal yaş yaşarım. Ne öğrenecek?
Ya Nevriye, alem ben şey gördüm Nevriye'ye. Devamlı gördüm mü de onu der. Hatice dedi, ey dedi, çocuklar nerede dedi, nerelerde dedi. Ben de biri belediye dedim, biri de uzağa gitti dedi. Orhan derdi ki ne dedi, her yere çalışıyorum da derdim diye. Çocuklar diye arabayı vermedi diye. Der der bir diğer der. Her gördüğünü der. Vermedi nasıl vermedi? Bir yere sokar neydi, başına da bilmem.
He. Tabii canım, he, bir yana vurur, sürmeye şey demez, öyle ya.
Başına bilmem. Herkes içeri bilmez, dışarı Nevriye'de gördü mü de onu der, devamlı.
Ama herkes elinde var mı yok mu demezler. Vallahi.
O Sare diye, Hatice sen de çok çektin diye.
Kim çekmedi te?
Daha dedim evde hasta dışarıdan çektim dedi.
Tabii de dışarıdan laf dinliyor, söz dinliyor.
İki kişi arkalandılar, iki şey. Hani da
Ay. Oğlum ne öleceğim? Çekeceğim. Ya önünde çekeceğim. Ya da sonunda çekeceğim.
Ama geldiğimizden beri çekip duruyoruz daha.
Ta çekeceğimiz daha dur bakalım bir.
Daha ne çekecek Allah bilir.
Daha çekecek dur bakalım.
Allah Allah.
Şu dünyaya gitmediğin sürece çekilecek Hatice yenge. <laughs> Şu dünyaya giderse her şey bitiyor.
Ne bileyim.
Allah. Diyorum ama. Dert çekmeyince bal yenmezmiş. İlla çekeceğim, şey diyeceğim. Her şey ondan sonra sahip olacağım. Her şeyin kıymetini bileceğim. Elin diğerinin kıymetini bileceğim. Ayağını yorganına göre uzatacağım. Ağzını harcayacağım.
Vallahi bolcana ha,
Kimseye derdini bildirmeyeceğim dışa çıkıp da. Kimseye derdini bildirmeyeceğim.
bolcana ha.
Kim olursa olsun.
Git kız bon diyen yarın kalkarlar başına.
Abo. Ha? Ah kızın var mı? Filanın var mı? Pişmanın var mı? Bak senin var. Ondan sonra da başlarlar böyle demeye.
Kurban olduğum Allah'ım, benim de ağzım tatlı, gönlüm hoş. Onların da olanların da işte şeyleri olmaz. Öyle derler bak. Kız. Vilanın var mı? Pişmanın var mı? Ak kızın var mı? Bak senin var. Dokuz da öyle derler Hatice yenge. Ayağını yorganına göre uzatacak. Elin avucunda ana mukat olacaksın. Vay filan şunu alıyor. Vay pişman şunu alıyor. Ben de alayım. Bunu ideyim. Bunu ileyim demeyeceğim.
Vallahi kimin var elinde 5-10 kuruş cepte olmadı mı da bunalıma geliyor.
Ha. Yüzüne bile bakmazlar.
İşte bunalımıza gelmiyor vallahi hiç.
Yüzüne bile bakmazlar.
Parasızlıktan da geçerik, şeyden de hiç bunalıma gelmez hiç. Varsa var, yoksa yok.
Ha.
Niye bunalıma geleceğim ama olursa yiyeceğim, olmazsa bakacağım.
Ha. Ha, tabii canım Allah'ın hoş.
Kimselere muhtaç olmayacağım.
Tabii. Ayağını yorganına göre uzatacağım.
İşte diyorum ya.
Her şeyini azar azar harcayacağım. Alıp da şöyle çürütüp atmadansa bir kilo alacağına yarım kilo al. Yarım kilo al. Şu dizim ağrıyor da nasıl döndürür? Şöyle bir şey demiyorum şuram.
Şu ağrıttın mı, üşüttün mü?
Yok, devamlı ağrır. Ha, bak bir doktora gidelim. <laughs> Ağrıyor bu şuram vallahi bak.
Adam biliyor ha.
Allah.
Param yok diye.
Nureci.
Doktora gidemiyorum diye. Aylığım yok.
Nureci Hatice yenge. Olsun Allah'ımıza çok şükür, kurban olduğum Allah'ım.
Allah'ım bugün çok şükür.
Çok şükür. Bugünüme de çok şükür.
Allah'ım çoluğa çocuğa rızkını versin.
Allah'ım az verip aratmasın, çok verip azdırmasın, kurban olduğum Allah'ım. Bugünüme de çok şükür. Çok çektik şu evdeyken çok. Allah çok çektik.
Tavuk çiftliğine gittik. Arkası. Çok eski reis bunu bir çıkart dedi ya.
He.
Ondan sonra tavuk çiftliğine gittik. Ben girdim mi de girir. Kümese ben girmedim mi de kim? Karnı bunun da ölen kız. Şey deyince şurada şey varmış ne kız? Petrol var bir şey petrol. Sanatçının birininmiş orada.
He. Ben bilmem ki ne bileyim.
Gökhan'ın mı valla bir sanatçının birinin nerenin sen? Oraya bazı bir gider gelir.
He.
Bilmez misin? Dediğim gibi girdim mi de girelim, girir. Girmeyince illa gidelim demeye başladı. Ben odamdan girdim girdim çıktım kumese.
He.
İyicene de ağırlaştırınca kendim de düştük yola. Çıkıcının evine gittik geri aynı.
He.
Orada oturduk.
Ben de çok halı çürüttüm. Aralıkta. Şunu sererdim.
Annem de
Şura çürürdü, orayı bir keserdim.
he,
Yukarıcık bir çekerdim. Orayı bir çürürdü, orayı bir keserdim.
ondan sonra ama nasıl ev sahibi de nasıl iyiydi.
Aç diyeceğim ama kapat kız demişsin. <laughs> Allah. Ne Hatice yenge?
Bunu çok içtim ya Naciye'nin orada.
Olsun diye iç ya iç.
Canım istemiyor.
İç iç. Yemeğim de şöyle sağ salim bir buzalasaydı.
Kızarlasın onu.
He, kız Mart'ın sonunda da.
Müpteladan çıksın.
He, inşallah kurban olduğum Allah'ım şöyle ya Rabbi. Mart'ın sonunda buzalayacak. Bugün ayın kaçı? 11'i mi?
Hiç aydan haberim yok. Anca bir yaşadığım bunu bilir.
<laughs> Vallahi.
Vallahi. Anca bir yaşadığımızı bunu bilir.
Nereye gidiyor? E? Nereye gidiyor?
Ne ya?
Ne yavrum?
Şu oraya koydun ha kız paranı.
Nereye?
Çantaya attım.
10 liram vardı. Git o da senin olsun.
<laughs>
Ne olsun? O da senin olsun.
Şu araya bak.
Gitmeseydin doktora götürürdüm.
Bu mu?
He oğlum o.
Ehe o.
Yani bu kremliğimi yazarlarsa yine onu alırdık. Al. Hadi götür onu bize götür. Ama bu çayını bari unuttum ben çayını. Çarı gel. Bir yanına takılma bak akşamına çarı gel. Hemen git gel. Hadi şimdi kalkma kalkma ben veririm kalkma.
Olsun. Şunda içinde namazımı kılayım.
He kıl namazı.
Abdestimi. O var adam uykusu gelmiş. Şeytan basıyor üstümüze.
Şeytan basıyor işte kılmadı.
Bir yerde kalkmıyorum. <laughs> Kalkamıyorum.
<laughs>
Ay, ay.
Evet.
Sare de pek kötü olmuş yazık.
Yani kilolu ya. Aslında o yürüyüş neyim yapsa nasıl?
Kader iyi olacak, kendini iyi oradan kaçmar. Kader iyi olacak.
Yürüyüş neyim yapsa iyi olur aslında. Bunlardan protein olsun da.
Ulan benim yürüyüşte
Şu kapıyı bir açayım da bir hava alsın kız.
aç.
Abu ha. Nasıl iyi oldu? Oh, nasıl tertemiz hava. Allah. Şu da karpuz muymuş neymiş onu diktim ben de.
Şu yara şey, onun altına bir şey koyaydın ha kız. Dantelin üstü altına.
Yo onu koyacağım.
Eski kapak yok mu kapak?
Daha yeni diktim he var.
Değil mi? Kapak koyuver.
Komşudan getirdim stilini de.
Kapak koyuver, bir şey olmaz.
He. Şidetçiyim. Aman git. Sabah annem kalktı mı vallahi kapıyı peceyi böyle dayarım. Temiz hava almayacak, şey etmeyecek.
Ben hiç koy bırakmıyorum gayrı. Teze karalı yanayım, içeri sıcak oluyor. Şu kapı pece dayayım mı?
Senin karalın çok, karalın çok da ondan benim de.
He, karalım var. İki motor getirdim de
Anam o kadar seyircilerime benim sırtım dönük gibi oldu. Dur canlarım benim, sırtım size dönük gibi oldu.
fidana şey.
Şöyle oturayım yine de. Olmadı sizleri görmeyecek benim içim rahat gelmez.
Sıcak oldu. Kömürde yanmasa gayrı yeri var.
Karanlık olacak yok herhalde. Sonra getirmedin mi?
Karalım yok. Yaktım hep.
Ha, babandan getiriver ki anandan.
Aman evim diyeni yakarım.
Şey iyi oluyor kız, kerme iyi oluyor.
Şu Pınar'ınkini çıkartacağım.
İyi çıkar.
He, kerme vereyim de dedi, çıkart dedi. Ben de çıkartayım yavrum dedim.
İyi.
Kimseye verme de dedim. Ekmeğin niye mi diyeyim dedim. Ne öreyim.
Getir şu hayatına indir kurusun.
He, şuralara sererim.
Hayatına getiriver.
He, ben hayatıma sokmam.
Nereye sereceksin?
Şu yanına.
Şu yanına getir.
He, hayatım pis olur.
Hayata getirmezsen şu ineğin olduğu yerlere getir.
He, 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 hayatım pis olur.
Oradan da al al koy bir yerine.
He, onu şey diyeyim karım da he, ekmeğini dedim yediğim dedim. Ne örüyorum. Ekmek gidilecek.
Dayı uğruna konuştuk da kaça vereyim dedim de açın de 100 lira dedi.
He,
O da kurtarmıyordu. Uzak yere neye gittin miydi diye.
olmaz.
Yüklüyorsun diye, geri götürüyorsun diye.
Hı.
Hiç kurtarmıyor 100 milyona dedik.
He.
Şirvan Arife istedi dedim de. Bakın bir şimdi şimdi dedi yok dedi. İsteyen çok dedi.
He.
Şirvan öyle. O da ekmeğiniydi.
He, ben de işte ahırı çık.
Ben de götür dedim, ekmekçi adam ara dedim.
He, ben de ahırı çıkartıyorum işte.
He, ekmek şey
Onu sereyim. Pınar'ınkini çıkartayım, onu ekmeğini edeceğim. Ha, bu kömüre destek olsun koysun.
iyi oluyor ama karanlık çok iyi oluyor.
He.
Bir tane götüremedim çocuğa şeye karalı. Diyorum, inek kermesi saldım da kerme iyi oldu o zaman.
He. He, işte ben de onunkini işitersem işte he, onunkini çıkartayım.
Önceden bir motor getirdiydi Uğur.
Bir ekmeğini yediğim dedim. Ne öreyim?
İyi olur.
O da tamam dedi. Onun ekmeğini de ben de yazık. Onun da ona ihtiyacı var öyle ya.
Tabii herkesin bir ihtiyaç.
He, bizim nasıl ihtiyacımız varsa onun da ona göre ihtiyacı var.
Evet, dedim bu onu Uğur'a. Götür de dedim yani ekmek neydekin adamların getir oturtur it dedim.
He,
Hepsi lazım o zaman adam bulamıyor yazdık. O sana Tülay'la beraber bazıladık.
bulunmuyor ana. Ben he, olsun öğreteceğim ama.
He Nuracan.
He, olsun öğreteceğim ama. Gidilecek, birbirimize gidilecek, gelinecek.
Gelinin baban anneannesi öldü gidemedim. Babaannesi mi anneannesi mi? Gidemedim. Bir ara da oraya gideyim.
He, gidilecek, gelinecek, gidilecek.
Gidilmeyince de yazdık.
He.
Bir de olmayınca gidemem ben.
Evet arkadaşlar, bugünkü de videomuzun sonuna geldik.
Ben gelince gideyim.
Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Canlarım benim. Hepinize iyi akşamlar, hepinize iyi geceler canlarım benim. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin canlarım benim. Hepinize kucak dolusu sevgiler, saygılar. Şeyinizi atmayı unutmayın, like atmayı unutmayın canlarım benim. Abonelerinizi bekliyorum. Hepinize kucak dolusu sevgiler, saygılar canlarım benim. İyi akşamlar, iyi geceler.
Hadi.